Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, işte Brawl Stars oynayacağız. Alışkanlık olmuş az aslında Ropero diyecektim. E, Diyat bu benim e, kanalım. Ay işte kanalım diyorum bak. Kulübüm işte Brawl Stars kulübüm. Şimdi Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar bunun devamını istiyorsanız e, güzel bir like ve izlenmeyi geçmesi lazım. Şimdi neye alsam, oynamamı istediğiniz karakterleri de yazın. Şimdi başlıyoruz. iki bin abone de olduk bu arada. iki bin beş. Şimdi şimdiki hedefimiz üç bin.
You can't make me!
on bin abone olunca artık e, şeyi gösteririm, yüzümü.
Don't be salty. Wow, you are so awesome.
Ne? Bunu videoya almasam mı? Neyse, şimdi odaklanarak oynamam lazım.
This is so lame.
Şimdi odaklanarak oynayacağım. Daha demin iyi odaklanamamıştım.
You can't make me!
En sevdiğim karakterlerden biri Edgar'dır. Şimdi gel bakalım.
Don't be salty.
Şuradaki Edgar'ı alayım bir.
Whatever.
Şunu da alabilsem güzel olacak. İkisi de benim.
Don't touch the scar.
Yetişmiyorum ki. Bak atacak. Tüh.
So much tryharding.
Hı? Ya bastım ama oraya yere ya. Siz de gördünüz değil mi? O ultiye bastım olmadı. Ee, bu oyundan sonra I D'mi de paylaşırım sizlere. V S atabiliriz isterseniz. Brawl Stars oynayan varsa.
You can't make me!
Şimdi şu aşağıdaki kutuyu bir açayım ben.
Leave me alone!
İki tane Leon var.
Leave me alone.
Bu da tamam. Bak şimdi şu güçlü Surge. Surge güçlü şu anda.
Get away from me.
Boş yere ulti harcadım. Risk almayayım şimdi, bu beni. Aksesuarım da bitti ya.
Don't touch the scarf.
Ah. Ben de ben de mi Surge alsam? Neyse şimdi I D'mi göstereyim ben. Hiçbir şey çıkmayacak tabii ki.
<laughs> Sick burn!
Bakın I D'm burada. Videoyu durdurup yazabilirsiniz. P L L dokuz J Y sekiz yüz doksan dokuz. Neyse şimdi arkadaşlar karakterlerimi de göstereyim mi size? yetmiş sekiz karakterin yetmiş yedisi var. Bir tek şu yeni gelen yok.
That was pitch perfect.
Neyle oynasam?
Sorry, got caught up in the moment.
See you when you grow up.
Ee, aşamalı bir yerle oynayalım ya. Aşamalı da e, e, şeydim ben. Elmastım. Sonra işte sezon bittiği için düştüm baya. Neyse aşamalıyken seçeriz. Soygunda ne gider? Chester alayım. Chester güzel karakterdir. Karşı takım seçiyor şimdi. Tamam. Benim en sevdiğim karakterlerden biri de Chester.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Arkadaşlar siz de sevdiğiniz karakterin ismini yorumlara yazın.
Oh, hope that made you feel better.
Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Oh, no. Hashtag learning.
Ve
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
kazancıyız büyük ihtimalle.
Ever have a salt bite see?
Nasıl oldu ya bu?
Let's run around and do random things! Go team!
Bu zehir gazı. Yani el gibi sıkıyor ama zehirli.
Stop the hate.
Bakın zehirlendi. Yavaş yavaş hasar alıyor kasa.
Thank you all for making me look good.
Yıldız oyuncular inmiş.
Love that.
Larry ile Lawrie.
Uh, where, where, where did that small red dot go?
Bir on dakikalık video olsun, videoyu kapatırım. Ondan sonra bir tane daha video çekerim. Granny çok izlenmişti çünkü. Veya başka bir şey de seç. Ya ben de Crow seçim diyecektim ha. Neyi alsam? Megli, Meg'i alsam mı acaba? Yok, Edgar, Edgar. Bu Crow'un kostümünden bende de var.
Can't believe I have to do this.
Bende bir sürü Crow'un kostümü var.
Leave me alone.
Ben Crow'a e, kostüm almayı çok sevmiyorum. Çünkü zaten Crow havalı bir karakter. Kostümle daha çok havalı oluyor da.
Ew.
Aa! Bu, bu Dynamike neymiş ya?
Back on the grind.
Aa, tren ezecek beni. Benim bir şu ulticik olsun.
Leave me alone.
Lan!
Such try hard.
Hepsi bana oynuyor ya.
Can't believe I have to do this.
Görünmezlik olsaydı güzel olurdu. Geliyorum.
Get away from me.
Hadi bir türlü vuramadım. Of ya, bu Crow da bir şey beceremez. Bir de beceriyormuş ama beceremez.
Back on the grind.
Yetişmem Dynamike. Arr.
Cat's out of the bag.
Son bir el daha atacağım. Tamam, burada Edgar gider bak. Ya elmas kapmaca güzel değil ki, ben sevmem elmas kapmacayı. Düşmanlara verilen her hasar ayrıca zamanda ek hasar verir diyor. Keşke sorgu seçseydim. Helikopter geçiyor bizim buradan. Ha bak. Bak. Neyse arkadaşlar, devam edelim. O videoyu kapatmam gerekti zaten. Bir uyarı çıktı. Hafızamda yer kalmamış. Hafızayı biraz temizledim. Şimdi tekrar. Hani videoları çok çektim ya. Çok video birikti. Dur haritaya bir bakayım.
Burada ne gider? Amber gider. Çok bir de kalitesi yüksek çekince daha çok alan kaplıyor. Bir tane videom dört gigabayt yer kaplıyor mesela. Bak bir daha olursa var ya. Tamam.
Does anyone have a fire extinguisher?
Hadi bakalım. Şimdi şarjörümü şeye saklıyorum.
You're playing with fire. Fuego!
Edgar üzerime atlamasaydı iyi olurdu be. Şimdi
You want to play the blame game? I will remember you.
ben zaten hasarı iyice verdim elimden geldiğince kadar.
And the burning continues.
Şimdi şu ultiyi de salacağım oraya. Ben geri püskürttüm onları şimdi. Kaleleri beni.
You're playing with fire.
Canım iki yüz seksen kaldı.
Feel the heat.
Lan. Daha canı bir, on iki de bir. Ya bir derken bir vuruşluk canı kaldı.
I'm on fire. I feel the heat.
Beni bir salın da şu kaleyi biraz temizleyeyim ya. Benim oraya gitmem lazım. Onlar beni tutuyor, gidemiyorum.
Time to hibernate.
kırk sekiz saniyemiz kaldı.
Wow, so much heat.
Ya Allah şimdi sizi.
This is fine.
O kaç etkiler? Bir, iki, üç etkiler beni.
I'm burned out.
Bizim takım oynayamıyor ki.
And the burning continues.
Bana ne ya, yenildik galiba. Arkadaşlar V S atmak isteyenler yazsın bana. I D'sini yorumlara.
Found the fire exit.
Videoyu bitirsem mi? Neyse, son bir yıldız oyuncuyum ha, bakın. Orada göstermedi ama neyse. Şimdi son bir kez daha deneyeceğim.
Cat's out of the bag.
Veya kazanana kadar oynayacağım. Kazandıktan sonra bırakırım maçı. Zaten belli olur. Burada ne, ne seçsek? Search seçsek mi? Dur bakayım haritaya. Ee, burada ne gider? Leon gider. Görünmezlik açıp hepsini. Şimdi bundan sonraki el, ay işte bu video bittikten sonra Granny videosuna geçeceğim. Bu kadar kolay mıydı? Şimdi bakın ne yapacağım. Beni izleyin. Görünmezlik olsaydı çok işime yarardı da. Hiçbirine vuramadım ki. Hepsini yediler.
Leon in the lead.
Bir el daha oynayacağım. Bu çok kısa oldu.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Son bir el daha. Tekrar Leon'la oynayacağım ama böyle iyice rahatlayayım. Neyse şimdi Leon'u alalım hızlıca. Siz de hızlıca hazır verin. Tamam hadi. Eğer ki atarsa bizi videoyu kapatıyorum. Atmazsa tamam. Heh, tamam o zaman. <laughs> O kaşınırdı.
Let's go!
O bir dakika. Aa, emojiye bakın. O karşı takımda da Leon varmış. Neyse bizi alakadar etmez. Şu elmas kasası alakadar eder. Keşke ben de onu sesleymişim. O Dynamike orayı var ya. Bir kez daha Dynamike. Evet, bitti maç. Evet, dediğim gibi videoyu kapatıyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Durun şuradan bir şey çıkamıyorum.